Memlekete getirdiğiniz durumu Maliye Bakanınız açıklıyor. Diyor ki Mehmet Şimşek, fazla bütçe açığı veriyoruz ve hatta diyor faiz dışı açık veriyoruz diyor. Peki nedir faiz dışı açık? Yani borcunuzun ana parasını ödemek için dışarıdan borç aldığınız gibi faizi ödemek için de dışarıdan borç alıyorsunuz. Peki iki bin yirmi altı bütçesinde ne kadar faiz ödüyorsunuz? iki trilyon yedi yüz kırk iki milyar T L faiz ödüyorsunuz. Milyonlarca çiftçiye, tarıma ödediğiniz toplam bütçe ne kadar? yüz altmış sekiz milyar lira. Yani siz memleketin üretim gücüne ödeyeceğiniz paranın on altı buçuk katını faizi ödüyorsunuz. yirmi üç yıl sonra övüneceğiniz nokta olsa olsa bu olabilir. Haziran iki bin yirmi üçten bu yana ne değişmiş? Yıllık enflasyon yüzde otuz sekizden yüzde otuz üçe inmiş. Yani beş puan gerilemiş. yirmi dokuz ayın toplam enflasyonu ne kadar? yüzde yüz altmış üç. Peki bu zaman dilimi içerisinde en düşük emekli aylığı nereye çıkmış? yedi bin beş yüz liradan on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya. Ne kadar artmış? yüzde yüz yirmi beş artmış. Bunu enflasyondan arındırırsan ne oluyor? Aldığı aylık yüzde on beş gerilemiş. Asgari ücret on bir bin liradan yirmi iki bin liraya çıkmış. yüzde doksan üç artmış. Enflasyondan arındırırsanız yüzde yirmi gerilemiş. İşte ihsanları getirdiğiniz tablo budur. Politika faizini yüzde sekiz buçuktan yüzde otuz dokuz buçuğa çıkarttınız. Dolar kuru yirmi liraydı, şimdi kırk iki lira. Ek motorlu taşıtlar vergisi aldınız mı? Aldınız. K D V'yi artırdınız mı? Artırdınız. Ö T V arttı mı? O da arttı. Pasaport harcını arttırdınız mı? Genel sağlık sigortası yükünü, sosyal sigortalar prim yükünü arttırdınız mı? Elektriğe, doğalgaza, trafik cezalarına zam yaptınız mı? Yaptınız. Peki bunca topladığınız vergi nereye gitti? Bunca topladığınız vergi bir yolsuzluklara gitti, iki faize gitti. İşte mesele bu kadar açık. Rakam veriyorum, rakam. Bunlar yoruma kapalı. Konkordato iki bin yirmi üçte bin beş yüz on altı idi. iki bin yirmi dörtte üç bin dört yüz doksan yediye çıktı. Bu yılın ilk dokuz ayında dört bin dört yüz kırk ikiye çıktı beyler. Bu turuncu koltuklarda oturarak hayat okunmuyor. Takipteki batık krediler Haziran iki bin yirmi üçte yüz altmış sekiz milyar liraydı. Bugün beş yüz on dokuz milyar liraya çıktı beyler. Biraz dışarıya çıkın, azıcık pazara çıkın. İcradaki dosya sayısı iki bin yirmi üçte yirmi bir nokta sekiz milyondu. Bugün yirmi beş milyona çıktı. Ayda dokuz yüz bin icra dosyası geliyor beyler. Biraz sokağa çıkın da vatandaşın haline bir bakın.